Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi bir önceki videomuzda tartışma tekniklerine başladık. Hatırlarsanız biraz yoğun bir ünite konu burası. Hani panel, forum, zıt panel, kolegyum, seminer, çalıştay, açık oturum, sempozyum gibi tartışma tekniklerimizden bahsettik. Şimdi diğer tartışma tekniklerimizi göreceğiz. Hani kısaca bir aklınızdan geçirin hemen şu şunun içinde bu bunun içinde derseniz sizler için daha sağlıklı oluyor. Tartışma tekniklerimizin devamında fikir taraması diye bir tekniğimiz var. Aslında şimdi bunu kullanınca hepimizin aklı biraz karışabiliyor. İsmi çok havalı, kendisi çok basit bir teknik. Fikir taraması deyince sanılıyor ki öğrenciler bilimsel çalışmalar falan filan yapacak. Arkadaşlar alakası yok. Şöyle düşünün. Anlatım yönteminde özellikle ders sıkıcı olabiliyor, monotonlaşabiliyor. İşte anlatım esnasında dersi sıkıcılıktan kurtaralım, dersi hareketlendirelim, canlandıralım diye öğrencilere o günkü dersin konusuyla ilgili bir hikaye, bir örnek, bir fıkra, başımızdan geçen bir anıyı bahsedip birkaç öğrenciden fikir almak fikir taraması diye geçer. Çok uzatılmaz, iki üç dakika sürer çünkü çok uzatırsak her öğrenci bir şeyler o zaman ders düşer, derste almış olur. Anlatım yönteminde oluşabilecek o dersin monotonluğunu kıralım, sıkıcılığı giderelim, dersi hareketlendirip canlandıralım diye konuyla ilgili bir hikaye, örnek, fıkra, bir olay, başımızdan geçen bir anıyı öğrencilere aktarıp bir iki öğrenciden fikir almaya fikir taraması olarak isim verilmiş. Diğer bir tartışma tekniğimiz hepimizin çok yakından bildiği aslında münazara diye geçer. Önceden hatta daha popüler bir teknikmiş bu, okullar arası, iller arası münazara yarışmaları halen yapılıyor ama o zamanki kadar meşhur, popüler değil. Münazarada tek bir olay var, tek bir amaç var. Sözel beceriyi geliştirmek. Çocuklar kendilerini etkili bir şekilde ifade edebilsinler. Çocuklarda ikna becerisi, sözel kabiliyet gelişsin. Kendi fikrini savunsun, karşı fikri çürütsün. Tez, antitez, sentez ilişkileri kurabilsinler diye. İki tane grup hazırlanır. Bir konunun iki farklı kısmını savunacak olan iki grup hazırlıklarını yapar. İşte birisi der ki mesela teknoloji faydalıdır, ötekiler teknoloji zararlıdır. Bu iki grup dinleyiciler ve jüri grubu önünde birbirlerini alt etmek için birbirlerine etkili sorular, etkili cevaplar verirler. Hatta jüri bu grupların paylaşımına göre dinleyicilerden aldıkları reaksiyona, alkışın düzeyine göre puanlamalar yapar. En sonunda jüri grubu der ki birinci grup kazandı. Birinci grubun kazanmış olması onlar doğru söylüyor anlamına gelmez. Sadece onlar etkili konuştu demektir. Yani şimdi münazaranın konusu zaten iki tarafta savunulabilir konu olduğu için teknoloji faydalı diyenler kazandı. Teknoloji faydalı diyemeyiz ama zararları da var. Burada ne söylediklerinin önemi yoktur. Önemli olan nasıl söyledikleri, önemli olan etkili konuşmalarıdır. Yani sözel beceri geliştirmek için münazara kullanılır diyebiliriz.
Bir diğer tartışmamız çember tartışma diye geçer. Çember tartışmamız. Bundaki asıl olay çocuklarla beraber dersi tekrar edelim. Yanlış bir bilgi varsa açığa çıkarıp tek tek etkili dönütler verelim diye yapılır. O gün dersi işledik, İstanbul'un fethini. Öğrencilerin tamamını sınıfın önünde çember şeklinde dizeriz. Her öğrenci tek tek o gün ne öğrendiğini aktaracak. Bu arada öğrencilerden bir tanesini çemberin dışına koyarız, sekreter olarak durur o, kim ne söylüyorsa kısa kısa notlar tutar. Her öğrenci kısa kısa hızlı bir şekilde, hatta bir tanesi süre tutabilir. Bir dakika otuz saniye neyse, ben bugün şunu öğrendim, ben bugün bunu öğrendim, şu şunu öğrendi, bu bunu öğrendi diye herkes kendi fikrini söyler. Sekreter, yazman, Ahmet şunu söyledi, Mehmet bunu söyledi diye kısa kısa not tutar. Bütün öğrenciler sırayla o gün ne öğrendiğini paylaştıktan sonra sekreterle birlikte öğretmene gelir tutulan notlar. Öğretmen tek tek her öğrenci ayrı ayrı dönüt verir. Şurada şunu söylemişsin, bu doğru, şurada şunu söylemişsin, burası eksik. Ahmet sen şunu doğru anlamışsın, Hüseyin sen bunu eksik anlamışsın gibi. Dersi tekrar edip etkin dönütler verelim diye yüz yüze etkileşimi sağlayarak sırayla öğrencilerin tek tek fikirlerini söylediği, kaydedildiği, bu kayıtlara göre de dönütler verilen çalışmaya çember tartışma adı verilmiş. Tartışma tekniklerimizden bir diğeri ise aslında projeye çok benziyor. Komisyon diye geçer. Diğer bir adı komite görüşmesidir. Hatta çok ilginç, Ö S Y M bir kere sordu bunu. Komisyon adını kullanmadı. Komite görüşmesi adını kullandı. Öğrencilerin bir konuyla ilgili detaylı bilgiler edinmeleri, kendi yaşantılarıyla bilgiyi oluşturmaları amacıyla sınıfta küçük gruplar oluşturulur. Önemli değil, kaçar kişilik olursa olsun. üç kişilik, beş kişilik, dört kişilik gruplar oluşur. Her grup konuyu önce bölüşür. Hani biz dört kişilik grubuz mesela, çevre kirliliğini aldık. Ben fabrikaların çevre kirliliğine etkisi, öteki arabaların salınımı, öteki insanların, öteki ağaçların kesilmesini aldı. Görev dağılımı yapıldıktan sonra gruptaki üyeler dağılırlar. Her biri araştırmalar yapar. Artık ne kadar zaman belirlendiyse bir hafta, iki hafta, bir ay önemli değil. Her biri bilimsel çalışmalarla verileri toplar. Süre sonunda bir araya gelir grup üyeleri. Pa- topladıkları verileri birbirleriyle paylaşır, birleştirirler ve bilimsel nitelikli bir rapor oluştururlar. Komisyondaki mantık da budur. Öğrencilerin konuyu yaşayarak öğrenmeleri, derinlemesine araştırmalar yapmaları amacıyla sınıftaki küçük grupların, her grubun konuyu paylaşıp belirli kısımlarını her üyenin araştırıp topladığı bilgileri grup arkadaşlarıyla paylaşması, bu çalışmaların birleştirilip ortaya bilimsel nitelikli bir rapor oluşturulmasına komisyon yahut komite görüşmesi adı verilmiş.
Bizim bir diğer tartışma tekniğimiz Sokrat'la alakalı iki tane teknik var mesela. Bunlardan biri Sokratik tartışmadır. Hatta Ö S Y M bu sene karşımıza çıkarmıştı. Sokratik tartışmadaki mantık şu. Hani Sokrates'in mantığından giderseniz rasyonalizmin kurucusu meşhur. Biz aklımızda bütün bilgilere sahip olarak doğarız. Yani akıl her şeye sahiptir. Yaşadıkça biz sadece bilgileri hatırlarız, yeni bir şey öğrenmeyiz diyor. Sokratik tartışma da buna dayalı. Çocukların bir konuyla ilgili bilgilerini açığa çıkarmak, bildiklerini fark ettirmek, bilmedikleriyle yüzleştirmek, onları şaşırtmak, şüpheye düşürmek amacıyla öğretmenin önceden hazırladığı sistemli, düzenli, ironik, tersten, şaşırtmaca, maiotik dediğimiz doğurtmaca soruları öğretmen yönlendirir. Misal, çocuklar geçen hafta ne anlatmıştık? Şunu. Peki onun en önemli boyutu neydi? Şuydu. İstanbul ne zaman fethedilmişti? bin dört yüz elli üç. Tarihi neydi? yirmi dokuz Mayıs. Sakın yirmi sekiz Mayıs olmasın, emin misiniz dersin. Çocukları şüpheye düşürsün. Acaba doğru mu biliyorum diye. Bu sorular sık sık sorulur. Öğrencilerin verdiği cevaplarla onları bildikleriyle veya bilmedikleriyle yüzleştirerek yeni konuyu öğrenmeye hazır hale getiririz. Önceden hazırlanmış, sistemli, düzenli, ironik, maiotik, doğurtmaca dediğimiz sorularla birlikte öğrencilere yöneltilen bu sorularla alınan cevaplara göre çocukların ön bilgilerinin hatırlatıldığı, yanlış bilgilerle yüzleştirildiği, yeni konuyu öğrenmeye hazır hale getirdiğimiz tekniğe de Sokratik tartışma deniyor. Ancak bizim Sokratik mantıkla oluşturulan bir diğer tartışma tekniğimiz var. Buna da Sokrat semineri denmiş. Bakın semineri görmüştük ya, tez savunması diye. Aynı mantığı buraya uydurmaya çalışın. Öğretim süreci içerisinde, hatta Sokrat seminerinin diğer adı daha güzel bakın, metin incelemesi, metin analizi diye geçiyor. Benim o günkü konum işte fotosentez, nükleer enerji, İstanbul'un fethi. Bu konuyla ilgili öğretmen akademik bir metin, akademik bir makale bulur. Bu metni, bu makaleyi veya bir tezden alıntıyı öğrencilere dağıtır, çoğaltır kağıtlarla yazı olarak. Öğrencilere görev verir. Çocuklar bu metni okuyun. Katıldığınız, katılmadığınız yerleri belirleyin. İçerisinde geçen anlamını bilmediğiniz kavramları çıkarın, araştırın, bu kavramları, kelimeleri öğrenin. Haftaya tuttuğunuz notları paylaşacağız denir. Her öğrenciye metni dağıttık. Çocuklar gider, metni okur. Şurasına katılıyorum, burasına katılmıyorum, şurası doğru, burası yanlış. Burada postmodernizm diye bir kavram geçiyor, ben bunu bilmiyorum. Araştırır, Google'dan bakar. Bu şuymuş, şu şuymuş diye bilgileri toplar. Bir hafta sonra gelirler. Tuttukları notları hep birlikte sınıf ortamında paylaşırlar. Buna da Sokrat Semineri adı verilmiş. Tartışma tekniklerimizden son iki tanesi ise Grup tartışmaları olarak geçiyor. Biri büyük grup tartışması, diğeri küçük grup tartışması. Fakat olayın mantığı biraz farklı. Mesela büyük grup tartışması var bunlardan biri. İsmine aldanmayın yeter. Büyük grup tartışması deyince sanılıyor ki böyle çok büyük kalabalıkta falan yapılacak. Tam tersi arkadaşlar. Her öğrencinin bireysel olarak katılmasına imkan verecek bir sınıf ortamı varsa, yani ya sayı vermek aslında pek hoş değil de en fazla on on iki kişilik sınıflarda öğrenciler bireysel olarak katılsın. Bireysel etkileşim, sınıf içi etkileşim ortamı artsın, çekingen öğrenciler de sürece dahil olsunlar diye öğretmen konuyu söyler, her öğrenci gönüllülerden itibaren başlarlar sırayla fikirlerini beyan etmeye. on on iki kişilik sınıf olduğu için hem süre yeter hem düzen kontrol olarak sıkıntı çıkmaz. Amacımız bireysel katılım, amacımız sınıf içi etkileşim, amacımız çekingenler de sürece katılsınlar. Büyük grup tartışması bu. Fakat şimdi bizim sınıflarımızda büyük grup tartışmasını pek kullanamayız çünkü bizim sınıflar genellikle biraz yoğun nüfuslu oluyor. Sınıf mevcudumuz kalabalık. Şimdi yirmi kişilik, otuz kişilik bir sınıfta sen büyük grup tartışması kullanamazsın. Herkese söz hakkı versen süre yetmez, düzen olmaz, kontrol edemezsin. Eğer ki büyük grup tartışmasını kullanamıyorsan, yani sınıfın kalabalıksa küçük grup tartışmasını kullanıyorsun. Küçük grup tartışması ise sınıfımızın mevcudu kalabalık ise büyük grup tartışması kullanamadığımız durumlarda sınıfta küçük küçük gruplar oluşturuyorsun. Hiç önemli değil kaç kişilik grup olursa olsun. Üçer kişilik, beşer kişilik, her grup aynı sayıda olacak diye bir şey de yok. Dört kişilik grup biz buradayız. Orada beş kişilik grup var, orada üç kişilik grup var, orada altı kişilik grup var. Her grup sadece kendi içinde tartışır. Biz dört kişi tartışırız, orada altı kişi tartışıyorlar, orada beş kişi tartışıyorlar. Aramızdan birer tane sözcü seçeriz. Seçtiğimiz sözcüler diğer gruplara bizim grup ne düşünüyorsa fikirlerimizi aktarır. Buna küçük grup tartışması deniyor. Yani dersi tekrar edeceğiz, çocukları işe katacağız ama sınıf kalabalık. Bireysel katılım yapamadığı için sınıfta küçük küçük gruplar oluşturdun. Her grup konuyu sadece kendi içinde tartıştı. Gruplardaki sözcüler diğer gruplara bildirdiler. Biz bunu düşündük, biz bunu düşündük diye. Bu küçük grup tartışması. Ancak küçük grup tartışmasının değişik uygulama biçimleri var. Eğer ki şimdi küçük grup tartışmasını gözünü, gözünüzün önünde bir canlandırın. Sınıfta sekiz tane grubum var atıyorum. Ben bu grupla ilgilenirken o köşedeki grup başka şeylerle ilgilenebilir. Zaman boşa gidebiliyor. Zamanı etkili kullanalım. Verimli zaman yönetimi amacındaysan öğretmen olarak öğrencilere, o gruptaki öğrencilere süre tanıyorsun.
üç kişilik grup mu var? Sizin üç dakikanız var diyorsun. beş kişilik grup mu var? Sizin beş dakikanız var. dört kişilik grup mu var? Sizin dört dakikanız var diyorsun. Eğer zamanı etkili kullanmak istiyorsan küçük grup tartışmasındaki gruplara üye sayısı kadar tartışma süresi verirsin. Bu sefer uygulamanın adı vızıltı gruplarına dönüşür. Fısıltı grupları diye de geçer, buz grupları diye de geçer. Hani adı da şuradan gelmiş. Çocuklar beş dakikanız var sizin. Hadi bakalım süreniz başladı dersin. Hemen bir araya gelir fısır fısır konuşurlar. Fısıltı grubu adını almış. Hatta detay ama dört kişilik grup dört dakika verdim. Bunlara vızıltı kırk dört grubu denir. dört kişi dört dakika. Vızıltı kırk dört. beş kişilik grup var burada. Onlara beş dakika veriyorsun. Onlara da vızıltı elli beş deniyor. beş kişi beş kişi beş dakika tartışıyorlar diye. Ancak vızıltı gruplarında da şöyle bir handikap çıkıyor bu sefer. Bu grupta üç kişi var, üç dakika verdin. Buradaki grupta altı kişi var, altı dakika süre verdin. Şimdi bu grup üç dakika tartıştı, bitirdi. Ama bu grubun daha üç dakikası var. Şimdi buradaki çocuklar onları rahatsız edebiliyor. Bu handikapı gidermek için Donald Phillips diye bir vatandaş var, eğitimci. Bu işi bir standarda koyalım demiş. Grupların hepsi aynı üye sayısına sahip olsun. Altışar kişilik gruplar yapalım demiş. Her grup altı dakika çalışsın demiş. Sonra da çalışmalarını birbirleriyle paylaşsınlar demiş. Eğer ki sınıftaki grupları altışar kişiye sabitleyip her gruba altışar dakika çalışma tartışma süresi verirsen bu sefer olayın adı Phillips altmış altı tekniğine dönüşüyor. Phillips altmış altı biraz size böyle çok havalı, çok değişik bir teknik gibi gelebilir. Bu biraz özel bir tekniktir. Adam böyle standartlaşmış, eğitim çevrelerinde de böyle kabul edildiği için böyle adlandırılıyor. Hatta Ö S Y M bunu bize bir kere de sormuştu. Kısaca örnek olsun diye hatırlayayım soruyu. Ee, Ayşe öğretmen diyordu otuz kişi bulunan sınıfında her grupta aynı sayıda üye olacak şekilde sınıfını beş gruba bölmüştür. otuz kişi var, aynı sayıda üye, beş grup. Yani altışarlı gruplar oluşturmuş. Gruptaki üye sayısı kadar öğrencilere tartışma süresi vermiş, grupların çalışmalar yapıp sözcü vasıtasıyla da fikirlerini birbirleriyle paylaşmalarını sağlamıştır diyor. Phillips altmış altı dediğimiz teknik bu. Şurayı kısaca hemen tekrar edeyim. Bakın küçük grup tartışması, vızıltı grupları ve Phillips altmış altı. Aslında aynı şeyin farklı isimler almış hali. Küçük grup tartışmasında sınıfta oluşturduğumuz küçük gruplar kendi içinde tartışıp sözcü vasıtasıyla paylaşım yapıyorlar. Süre müre yok. Vızıltı gruplarında küçük gruplar kendi içinde tartışıp sözcü vasıtasıyla paylaşıyorlar ama kaç kişi varsa grupta o kadar dakikada tartışıyorlar. Phillips altmış altıda ise küçük gruplar ancak gruplar altışar kişi. Üye sayısı kadar süre alıyorlar, altı dakika tartışıyorlar, sözcü vasıtasıyla paylaşıyorlar. Üçünün kritik ufak nüansları bunlardır.
Tartışma tekniklerine dikkat ettiyseniz arkadaşlar on sekiz tane tartışma tekniği gördük bu iki videomuzda. Ki bunlardan rahat bize üç dört tanesi mutlaka soru olarak geliyor. Hepsini amacına göre ayırmaya çalışın. Tekrar söyleyeyim şurayı. Şunda başkan var, bunda şöyle. Oralar bizi ilgilendirmez. Hepsinde başkan var. Hepsinde soru cevap var. Hepsinde karşılıklı etkileşim var. Hepsinde önce konu ve kurallar bildiriliyor, sonra değerlendirme yapılıyor. Bunlar bir ayrım noktası değil. Ama en baştan hatırlarsanız neye göre ayırdık hepsini? Amaçlarına göre, hedeflerine göre. Hemen videonun sonuna kısa bir iki soru, ufak bir böyle etkinlik gibi düşünün. Öğrenciler arasında farklı şeyler düşünen insanların birbirlerine hoşgörü duymaları için, demokrasi bilinci oluşturmak için ne kullanmak gerekiyordu? Bir düşünün mesela. Forum demeniz gerekiyor. Ya da öğrencilere bilimsel bir konuda, akademik bir konuda bilgilendirelim, varsa sorularını cevaplasınlar, cevaplarını alsınlar diye bir düşünün. Sempozyum dememiz gerekiyor. Günlük hayatta bir konuda neler yapılacağını, pratik yaşamı düzenleyelim, plan program yapalım, uygulamaları, iş listelerini belirlemek için bir düşünün, çalıştay yapmamız gerekiyordu. Öğrencileri denetleyelim, çalışmalarını yönlendirelim, onlara belli bir yöne kanalize edelim diye seminer yapılıyordu. Öğrenciler etkili konuşabilsinler, öğrencilerde sözel beceri gelişsin, ikna kabiliyeti gelişsin diyorsan münazara kullanılıyordu. Bir de şu son olsun. Güncel bir konuda öğrencilerin serbest bir ortamda fikir alışverişi yapmaları için ise açık oturum tekniğini kullanmış oluyorduk. Tartışma tekniklerimiz bunlar arkadaşlar. Sonraki videomuzda öğretim tekniklerine devam edeceğiz. Beyin fırtınası, altı şapka vesaire diye.